Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber King Kong'la Godzilla'nın savaşını derledim. Çok güzel iki bin yirmi biri savurup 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 ne o ne, ne biçim konuşuyorum lan ben. Oğlum ben, ben bu videolar beni de delirtti ya, yemin ederim bak. Neyse, ben bunu ayakta alkışlamak yerine ayaklarımla alkışlıyorum. Bir dakika. Çoraplarımın rengini beyaz gören aşıktır. Net söylüyorum bak, aşıktır. Neyse, hemen videomuza geçelim. Godzilla versus. King Kong. İlk önce trailer'ı izleyeceğiz. Hemen trailer'a giriyoruz. Basıyoruz.
This is our only chance. We have to take it. We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same. It's Godzilla.
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
There is something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war. And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gonna stop me. Here we go.
Kong bows to no one.
Here we go.
Hemen bir dakika, bir dakika. Şöyle yüz elli beşi arıyorum, bir dakika netleşsin. yüz elli beş. Aradım. Alo. Uzaylılar film çıkarmış. Godzilla ile King Kong. on gün önce çıktı. Ha, anama küfür etmeseydiniz iyiydi. Neyse kapat lan. Oğlum benimle diyaloğa girme. Kapat. İyi bina. Ana polise küfür ettik. Neyse. Bu film on gün önce çıktı. Şimdi Türkçe şeyi yoktur mesela. Bakalım hemen. Godzilla. Ben ne aratıyorum? Benim, benim konumun videosu bu değildi ki. Hemen bir dakika. Hemen Google'ımızın yeni sayfasına gelip size King Kong'la Godzilla'nın küçüklüğünü göstermek istiyorum. İlk önce King Kong'la King Kong küçüklüğünü göstermek istiyorum. King Kong eskiden, eskiden futbolcu, futbolcuydu, futbolcuydu aynen. Futbolcuydu arkadaşlar. Eskiden şey King Kong futbolcuydu, futbolcuydu. Evrilerek ondan sonra neye geçti? Hemen göstereyim size. King Kong. King Kong büyüyünce hemen oyuncak evresini aldı. Oyuncak olarak satılmaya başladı. kırk beş santim olarak. kırk beş santim, yanlış anlamayın lütfen. Ondan sonra İs-, İstanbul'da bilenler bilir. İstanbul'da tren kaldırıp indirmeye başladı. Kaldırıp indirmeye ama bak. Fesatça düşünmeyin. Tren kaldırıp indirmeye çalıştı. Ondan sonracığıma hemen King Kong'umuzun küçüklüğü bitti. Godzilla'nın küçüklüğümüze, küçüklüğüne geçelim. Bunu eskiden lağımlardan toplamışlar bak. Lağım, mağım, yed-, pislik yediriyor, bok mok yediriyorlar buna. Bunu da kapatalım. Ondan sonra büyüyor, insanlara böyle korkutmaya çalışıyor ibine. Ama korkutamıyor tabii. Bu kadarcık bir şey, küçücük. Serçe kadar, serçe parmağın kadar bir şey bak. Bu kadar bir şey. Ya, yapıyor böyle. Neyse hemen bunu da geçelim. Kapat lan. Hemen sonra size ne göstereyim ben? Ne göstereyim ki? Burada bir sürü klasör var. <laughs> Bir dakika. Ha, ondan sonra King Kong, King Kong'un manitalarını göstereceğim. King Kong biliyorsunuz ki çeşitli kızlarla çıktı. Hemen en küçüklüğünden başlayalım. Şu an bu en küçükken çıktı kız, böyle seksi bir kızla çıkmış. Ay ibine. Ama yakışıklı çocukmuş. Allah var. Hemen diğer manitasını göstereyim size. Böyle bir manitası var. Baksana kıza, baksana. Hmm, yerim onu. Bal gibi kız manitası varmış ya. Ama King Kong da yakışıklıymış arkadaşlar küçükken yani. Allah var. Yalan atmaya gerek yok. Bunlardan çıkalım. Ondan sonra King Kong biraz daha gelişmeye başladı. Kasları masları oldu benim gibi. Bak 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 bak. Bak kaslarım orada gözükmüyor. Kameradan gözükmüyor. Yoksa gözüküyor. Büyük bu kadar bir şeyler bak. Benimki de kırk beş santim. Kaslarım kırk beş santim. Neyse.
Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra böyle bir manitası oluyor. Büyüdüğü için tabii kız onu sevemiyor. Sen siktir git diyor. Sen büyümüşsün diyor. Hayvanlaşmışsın diyor. Bu burunlara bak diyor. Buruna kafa atarım ben diyor. Kafamı sokar çıkarırım oraya diyor. Ay ben ne sapık insan oldum. Sonra daha da büyüyor. <laughs> Bu komik. Kızı eline almaya başlıyor. Etrafa bakıyorlar. Kimse var mı? Tenha bir yerde. Çöp konteynerinin arkasına geçmişler. Evet. Çöp konteynerinin arkasında kocaman bina boyunda gold şey var. King Kong var. Maymun var. Siz görseniz altınıza sıçarsınız diye düşünüyorum. Hemen durun bir dakika, durun durun. Daha bitmedi. Godzilla'nın manitası da var. Zaten hayatında bir tane manitası oldu. O da aldattı. Godzilla biraz saf olduğu için. Godzilla bunu anlamadı. Kız gidip söyledi. Ben seni aldatıyorum dedi. Hem de kimle aldatıyor biliyor musun? Godzilla'yla. O yüzden kavga ediyorlar bak. Yakınlaştıramıyorum ama dört yüz seksen çarpı üç yüz altmışmış. Şöyle bir manitası vardı. Bu bu kadın gidiyor Godzilla'yla, Godzilla diyorum. King Kong'la, King Kong'la Godzilla'yı aldatıyor. Artık Godzilla da geri zekalının biri olduğu için kız gidip diyor ki ben seni King Kong'la aldattım. Sonra adamı olarak şeyi gönderiyor. Hemen size onu da açayım. Godzilla. Godzilla'nın küçüklüğünü gösterdim size. Hemen durun durun durun. Adamı olarak üç başlı yılan çarpı ejderha çarpı daha ne kartal çarpı bir şey yolluyor. Böyle dört yüz seksen çarpı üç yüz altmış gibi bir şey. üç Ne oluyor oğlum? Binayı yıktım. üç çarpı bir. Godzilla böyle yıkınıyor mıkınıyor. Böyle ah, yemeyin beni falan filan diyor ama yaramıyor, işe yaramıyor. Yine Godzilla bunları öldürüyorlar. Yani Godzilla bunları tek birisi zaten bu amına koyayım, üç tane değil, bir kişiyi öldürüyor. Zaten izi, filmi izlemişseniz biliyorsunuzdur. Hemen bunu da kapatalım. Nereden kapatılıyor kardeş? Ondan sonracığıma küçükken kavgalarını açmadım bak size. Küçükken böyle minnoş bir şey kavga ediyorlardı bak. Bunların küçüklük kavgası bile bende var. Hepsini ben çektim. Ana olarak kaydettim. <laughs> Google üzerinden buldum onları. <laughs> Bak nasıl vuruyor bak. Godzilla vuruyor, yıkıyor. King Kong var, yıkıyor yıkıyor. Hemen ondan sonra size bir şey daha göstermek istiyordum. Allah bilir nerede. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, sekiz tane klasör var kardeşim. Bunda mıdır? Ha, bunda. Şimdi bu animasyon şeyde kapak fotoğrafında ne anlatmak istediğini size şimdi anlatacağım. King Kong binaları yıkıyor falan, bu yıkma diye gidiyor böyle yanına. Küçücük bir şey gözüküyor ya, King Kong da diyor ki ben bunun diyor içinden geçerim, altına sıçar diyor beni görünce diyor. Bu da diyor ki korkma aslanım diyor, bu kadar da yerin altında var. Ondan sonra Godzilla ile kavga etmeye başlıyorlar. Tabii ben filmi izlemedim. Türkçe şeyi çıkmadı çünkü. Türkçe şeyi de bir ay, bir hafta sonra çıkar büyük bir ihtimal. Öyle düşünüyorum. Ben biraz gerizekalı olduğum için. King Kong'un manitasını gösterdim. King Kong'un oyuncaklarını gösterdim. King Kong oyuncak olmuş dedim.
Ulan daha gösterecek bir şey kalmadı. Ben niye bu kadar... Aa, böyle olmadı. Çık lan. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar size bir animasyon bul. Oha. Anasının nikahı on dakikaymış. Hemen şunu ilerletelim böyle. Şurada, şuradan izlemeye başlayalım. Aynen. Buradan izlemeye başlayalım. Burada birbirlerini dövüyorlar herhalde. Az bir şey açalım. King Kong diyor senin diyor al ananı diyor var ya diyor. Ben niye böyle bir şey açtım? Bak Godzilla versus. King Kong animasyon yazmışım bile. Ne kadar gerizekalı birisiyim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videoyu ben niye çektim? Bu video on dakika olmuş. Böyle bir şey olamaz ya. Çok gerizekalı birisiyim herhalde. on dakikalık video atacağım. Acaba burada ne demek istemişler lan? Bir dakika, farklı kaydet. Lan, lan farklı kaydetme. Niye farklı kaydediyorsun kardeşim? Türkçe diline çevir. İngilizce'de anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Filmin fragmanı bu pazar günü çıkacak ve yani okumaya üşendim sanki. Kapat. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ana hala çıkmış bak, gördün mü şansı? Ben böyle bir şey almadım. X X X Rayman yazacaktım. Rayman. Rayman. <laughs> Allah yine o da yine öyle bir şey çıkıyor ama. Neyse görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olun. Abone olup beğenin arkadaşım. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben <laughs> yine bu, bu videoda psikolojim bozuldu. Sizi düşünemiyorum yani. Siz direkt ana avrat küfür ediyorsunuzdur bana. Neyse sizi böyle psikolojinizi bozduğum için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Ay, sağ alttan da videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oha üç kere kendinize iyi bakın dedim. Bu Türkiye rekoru. Bunun için beğenin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşürüz. Altıncı kere görüşürüz dedim. Lan video, insanlar videodan çıktı. Ben niye böyle konuşuyorum ki? Görüşürüz.